Bir diğer
Kahta Belediye Başkanı İbrahim Yusuf Turanlı, kapalı hayvan pazarının temelinin atıldığını açıkladı.
kare alan, kapalı alan üç bin metrekarede açık e, otopark
Cami mahallesinde bulunan Kahta Belediyesi arazisi üzerine kurulacak olan kapalı hayvan pazarı, toplam sekiz bin metrekare arazinin üzerinde yapılacak ve beş bin metrekaresi kapalı alan olarak hizmet verecek.
talebinde bulunduk. Tabii e, araziyle ilgili olumsuz yazı alınca kendi imkanları.
Belediye Başkanı Turanlı çalışmalara bizzat katılırken yaptığı açıklamada belediye olarak kendi imkanları dahilinde hizmet verdiklerini ve bu projenin de seçim projesi olduğunu belirterek şu ifadeleri kullandı.
Bir diğer projemiz olan kapalı hayvan pazarımız sekiz bin metrekare alan üstünde oluşmakta. Bu beş bin metrekare alan kapalı alan, üç bin metrekarede açık e, otopark olarak değerlendirilmekte. Tabii malumunuz üzerine seçim vakti halkımıza vaatlerimiz vardı. Bu vaatlerimiz arasından biri de kapalı hayvan pazarıydı. E, mülkiyeti hazineye ait olan bir arazinin talebinde bulunduk. Tabii e, araziyle ilgili olumsuz yazı alınca kendi imkanlarımıza, mülkiyeti belediyemize ait olan cami mahallesindeki arazimiz üstünde kapalı hayvan pazarı yapımına başlamış bulunmaktayız. Umut ediyoruz ki yapılan hayvan pazarı hem ilçemize canlılık hem de daha önceki yıllardır kronik bir hale gelmiş olan hayvan pazarını daha modern bir şekilde dönüştürerek kullanımını sağlamak. Temennimiz bu yıl içinde bitirip önümüzdeki yıl içinde hizmete açmak. Tabii Kahta halkına taahhüt ettiğimiz projeleri bir bir gerçekleştirmenin derdi ve gayreti içindeyiz. Umut ediyorum ki bu hayvan pazarımızda bitmesiyle birlikte hem çarşı esnafımıza bir canlılık hem de bölgede hayvan pazarının en az iki gün kurulması ile ilgili bir çalışma başlatacağız. Çünkü haftanın bir günü kuruluyor ve bu bir günde çok kısa bir sürede kurulup ve kapatılıyor. E, Adıyaman'ın en büyük hayvan pazarı olarak işlev gören e, Kahta hayvan pazarı açılmasıyla birlikte bölge ekonomisine de ciddi bir katkıda bulunacaktır. Şimdiden halkımıza hayırlı olsun dileklerinde bulunuyorum.